Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün biraz yorgunum. Sabahtan bu saate kadar, e, yani şu anda saat dört, yani dokuzdan saat dörde kadar bayağı bir balkonda uğraştım. E, siparişleri ayarladım arkadaşlar. Çünkü yarın evde değilim. Pazartesi günü kargolamam var. Ee, şöyle işimi bitirdim. Şöyle çekim yapmak istedim tekrar. Aktif olmak istiyorum her gün. Biliyorum severek izleyen e, çiçek dostlarım var. Böyle bu güzelliği de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu sihirbaz e, sardunya özel tür arkadaşlar. Çok güzel açtı. Bakın harika. Çekim yapınca da inşallah bir enerji gelir bana. Biraz yorgunum. Şöyle çok güzel ve daha e, tomurcukları var. Birkaç tane, dört tanesini açmış. Şöyle telefon biraz sıkıntılı. Bazen netleştirmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bakın, e, bir daldan şöyle iki tane tomurcuk e, dalı vermiş arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir tür, severek almıştım. Neden böyle yapıyor ya, anlamadım. Ha, şöyle netleşti. Böyle arkadaşlar. Bundan bir tane var satışta. Böyle fide almak isterseniz arkadaşlar elli T L fidem. Ee, şöyle buradaki çiçeklerimi de göstereyim size. Burada da sardunyalarım var arkadaşlar. Çok güzel bir kırmızı rengi var bunun da. Şurada köşeden söktüm. E, komşum Hülya ablama verdim. Onda köyde evi var. Sardunya istemişti benden. Ona verdim. Anneme verdim. Öyle paylaştıkça tabii ki saksılar azalıyor. Bir yandan çoğalıyor. Ee, o şekilde. Şöyle şurada da arkadaşlar. Burada da yine çelikten ektiğim e, sardunyalar var. Şöyle göstereyim. Onlar da inşallah açacaklar. Bu da çok güzel e, gelişmeye başladı. Bunu biliyorsunuzdur. E, şöyle bakın. Çok minikti. O kadar çok küçüktü ki arkadaşlar. Yani şöyle küçücük bir şeydi. Birkaç tane böyle. Bu tek kök. Tek kökün üzerinden şöyle bir sürü Şöyle dallar vermiş arkadaşlar. Ben bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları ayıracağım. Ama şimdi değil. Birkaç hafta sonra ayırabilirim. Ee, ayırıp böyle çeliklerden ekimlerini yapacağım. Ya aslında çok var öyle de yerim yok arkadaşlar. Şey yapamıyorum. Ayıramıyorum da, o yüzden bekletmek zorunda kalıyorum. Burada da var. Ee, dün akşam bunların ekimini yaptım. Şöyle bunları çelikten ektim arkadaşlar. Bakın bunlarda da rizom var. Şu şaşırtmaca yaptığım kohleran bakın çok güzel gelişiyor. Şöyle e, toprak dolduracağım tabii ki buna da ilerleyen zamanlarda. Bunları da aynı şekilde arkadaşlar. Bazıları köklü, bazıları e, çelikten, aynı diğer gösterdiğim kohlera gibi. Öyle bir sürü bir daldan vermişti. Öyle koparıp ektim. Böyle arkadaşlar, böyle çoğaltmış oldum. Hem daha güzel gelişir o şekilde. E, cam önüne koydum bunları. Burada da arkadaşlar şöyle e, bunların satışı yapıldı. E, geçen <laughs> Nefise abla dedi ki e, göstermedin diye. Tabii ki merak ediyor arkadaşlar. E, Leyla Hanım'ın var. E, Nefise Hanım'ın var. E, birkaç arkadaşım var. Bunların satışı yapıldı arkadaşlar. Şu anda isimleri aklıma gelmiyor. Aliye Hanım'dı. E, bir de Gülbeyaz Hanım'ındı. Bunlar onların. Bir tane de mutfakta arkadaşlar. Şöyle gelip geçerken buradan değmesin diye şöyle bir, bir tanesini mutfağa koydum. Burada da arkadaşlar şöyle ayırdığım set var. Şunların bir tane bir tane var bundan satışta hoya. Böyle hoya var arkadaşlar. Köklü bir şekilde. Şöyle yüz T L. Şöyle çift dallı arkadaşlar. yüz T L. Şöyle göstereyim size, ayırmıştım. Bunların tabii ki ayırdım arkadaşlara. Aynı şekilde buradan da Sultan Hanım istedi. Ona da ayıracağım. Arkadaşlar yer açıldıkça öyle ayırıyorum. Fideler ayırıyorum. Hani size daha hesaplı olması için. Genelde arkadaşlar öyle istiyor. Şöyle bir set hazırladım arkadaşlar. Ee, bu da üç çeşit şöyle dua çiçeği. Bu iki yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bakın, bu çok pahalı bir tür aslında. Bundan çok almak istiyordum uzun zamandır.
Telefon yine sıkıntı. Ee, bundan aldım. Bunu da fide olarak ayırdım. Şöyle bakın, üç çeşit iki yüz elli T L bir set hazırladım. Almak isterseniz. Bunlar var. Ee, Meryem Hanım'a, Şermin Hanım'a ayırdım. Bunlar kaldı elimde şu anda. Bunlar da kırk T L arkadaşlar. Peperemio. Dua çiçeği değil bunlar. Şöyle çok güzel yaprak formları var. Şunun satışını yaptım. Ee, bunlar satışta arkadaşlar. Böyle. Bu Nefise Hanım'ın burada. Burada e, satışta olanlar var. E, yani büyüklüğüne göre arkadaşlar fiyatlar değişiyor tabii ki. Bu yüz yirmi T L. Şöyle bakın, üç tane kök var içinde. Şöyle koyamadım. Şu arkadaşlar e, yetmiş T L. Bu şekilde. E, bunlar yeni geldi. Bunları da şu anda yeni görüyorsunuz. Bunlar da yüz elli T L arkadaşlar. Çok güzeller. Gerçekten harika formları var. Şöyle bakın. Bunlar biraz piyasada çok pahalı. O yüzden alamıyordum. Uzun zamandır çok istiyordum. Ama aldım. Şöyle yüz elli T L'den ben de satışını yapacağım. Normalde gerçekten çok pahalı. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar da yeni geldi. Şöyle almak isterseniz Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabım. Ee, soran arkadaşlar oluyor. Ben de böyle e, isteğe göre böyle türler, beğendiğim türlerden almaya çalışıyorum. Bundan e, daha önce hiç almamıştım. Bu da yeni. Bundan daha önce çok satışını yaptım. Bundan satışını yaptım. Ama bundan hiç almamıştım. Bunun böyle kırmızı olan çizgilisini almıştım. Beyaz çizgili de çok hoş duruyor. Şöyle ikişer tane var bunlardan arkadaşlar. Çok fazla almadım. Bundan biraz fazla aldım. Ee, kaç? Dört tane mi var? Dört tane var şu anda elimde. Şöyle arkadaşlar çok güzel, kaçırmayın derim. Şöyle menekşelerim var. Tane olarak altmış T L arkadaşlar. Ee, şu var. Şu da çok güzel e, salon çiçeği. Bu da yüz elli T L. Şöyle çok büyük bu da arkadaşlar. Bir tane kendime ayırdım. Şu, şu var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle ayırmıştım bunu da bu şekilde. Boyu bayağı hani büyük. Böyle yüz T L'ye.
E, bu var. Bu da seksen T L arkadaşlar. Dua çiçeği, onun büyük anacını göstereyim. Şöyle benim. Şöyle anaç. Bu biraz daha büyük tabii ki. Büyüklüğüne göre fiyatları değişiyor. Burada inci menekşelerim var. Ee, bakın açıyorlar. Şöyle çok güzel açtıkları zaman çok güzel olacaklar. Yeni yeni açmaya başladılar tomurcuklardan. Şöyle son üç tane kaldı elimde. Şöyle bir tane dantel çiçeği var. Devamı yok dantel çiçeğinin. İnci menekşede üç tane kaldı. Şöyle dua çiçeklerim var arkadaşlar. seksen T L. Bu da çok büyük bir salon çiçeği. Bunlar ithal arkadaşlar. Bu da çok büyük olduğu için bu şekilde iki yüz elli T L. Bunu ayırmak istemedim. Bu şekilde satışını yapacağım. Burada da arkadaşlar şöyle elimde son kalan mücevher orkidelerim var. Şöyle bakın. Bunları da yetmişten veriyorum. Şunları yüz yetmiş T L'ye düşürdüm. Bunlar da ithal özel tür. Şundan var arkadaşlar. yüz elli T L. Çok güzel. Yani bunlar gerçekten e, çok güzel türler. Böyle burası da benim kendi çiçeklerim rafım. E, bu Sıdık Hanım'ın. Böyle kısmını da göstereyim size arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri var. Harika bir kırmızı böyle. İki tane açtı ve burada da tomurcuğu var. Bakın tomurcukları gelmeye devam ediyor. Şöyle geliyor. Yaz boyunca sürekli böyle çiçekli. Şurada da çiçeklerim var. Şöyle arkadaşlar. Bugünlük de videom böyle olsun. Yarın da inşallah köyden sizlere bir çekim yapacağım arkadaşlar. Cuma köye gideceğim. Annemlerin bahçesine. Oradan da inşallah paylaşım yaparım. Üçüncü hafta oldu gitmeyeli. İnşallah <laughs> böyle. Ee, bakın ya. Bu çiçeğe gelince niye böyle netleştirmedi? Heh, tamam. Oradan da böyle ağaçlar inşallah çiçek açmıştır orada da. Ağaçlar yeşermiştir. Böyle paylaşım yaparım.
Bugünlük de böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.